Her zaman ben ders vermekten keyif aldım. Kütahya Dumlupınar'a tayin oldum. Bir on beş gün kadar Kütahya Dumlupınar'ın kadrosunda yer aldım. Sonra istifa edip özel sektöre geçtim. Güzergahı, vizyonu seçebilmek, her şey sıfırdan bir daha başlamayı gerektirir. Zor bir yol ama dediğim gibi geniş bir perspektif kazandırabiliyor.
Yakup Bey, bugün burada bizimle olduğunuz için çok teşekkür ederiz.
Merhaba.
Bizim için çok değerliydi zamanınızı ayırmanız.
Estağfurullah.
Size birkaç soru soracağız. İsterseniz başlayabiliriz. Biz sizi en çok iş insanı kimliğinizle bilsek de bin dokuz yüz doksan bir yılında mezun olduğunuz Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde araştırma görevlisi olarak çalışmışsınız.
Doğru.
Ayrıca iki bin on dört iki bin on yedi yılları arasında Yaşar Üniversitesi İşletme Mühendisliği bölümünde yüksek lisans öğrencilerine kurum kültürü ve liderlik dersleri, iki bin on sekiz yılı güz dönemi Celal Bayar Üniversitesi'nde de İnşaat Mühendisliği bölümünde mühendislik ekonomisi dersleri vermişsiniz.
Doğru.
Siz peki kendinizi hangisine yakın hissediyorsunuz? İş insanı Yakup Benli'yi mi yoksa akademisyen Yakup Benli'yi mi?
Hmm. Şöyle aslında benim hayatta farklı yerlerden tanıyan, bana hocam diyen bir kitle de var, müdürüm diyen bir kitle de var, arkadaş kitlesi de var. Yani aslında ben bunların hepsinin bileşkesinden keyif aldığım için hepsini eş zamanlı yürütüyorum. Ee, üniversite çok keyif aldığım bir şey. Niye? İnsanların gelişimine bir anlamda katkıda bulunabiliyorsanız, bir fayda sunabiliyorsanız bu hakikaten keyif verici ve gurur verici bir şey. Her zaman ben ders vermekten keyif aldım. İş hayatı zaten hayatımın normal bir parçası, o kaçınılmaz bir parçası. Öyle.
Çok teşekkürler. Bir önceki soruda bahsettiğim gibi kariyerinize aslında araştırma görevlisi olarak başlamışsınız. Daha sonra ise Nurol Makine ve Endüstri'de üretim mühendisi olarak profesyonel iş yaşamına adım attığınızı görüyoruz.
Doğru.
Sizi akademiden vazgeçiren şey ne oldu? Hangi motivasyonla bu büyük kararı aldınız?
Şöyle, doksan bir doksan üç Orta Doğu Teknik Üniversitesi araştırma görevlisiyken o zaman Süleyman Demirel zamanında yirmi altı üniversitenin aynı anda açıldığı bir dönemdi. Ve bu kadar üniversiteye öğretim üyesi yetiştirmek için de YÖK ciddi anlamda burs vermeye başladı. Bu sınava girdim, YÖK'ün bursu, burs sınavına kazandım. O burs sınavında da zorunlu hizmetim Kütahya Dumlupınar Üniversitesi'ne çıktı. Kütahya'ya gittim. O bursun koşulu bire ikidir. Yani yurt dışında kaldığın sürenin iki katı kadar üniversitede zorunlu hizmetiniz olur. Kütahya'ya gittim. Önce bir sanayiye baktım. Sonra üniversiteye baktım. O zaman daha üniversite hani bir tek binadan oluşan, daha yeni yola çıkmış bir üniversiteydi. Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nden sonra çok istediğimi yapabileceğim bir üniversite gibi gelmedi. Artı Kütahya'daki sanayi de çok gelişmeye yakın bir sanayi değil. Yani birkaç tane o zamanki şehirde, şu anki halini çok fazla bilmesem de birkaç böyle temel sanayi kuruluşunun olduğu, çok fazla yatırımın olmadığı bir yerdi. O iki kat zorunlu hizmet sırasında kendi istediklerimi çok yapamayacağım, çok mutlu olamayacağımı düşündüğüm için İstifa ettim.
Gelişimin çok kapalı oldu.
Yani aslında ben Kütahya Dumlupınar'a tayin oldum. Bir on beş gün kadar Kütahya Dumlupınar'ın kadrosunda yer aldım. Sonra istifa edip özel sektöre geçtim.
Anladım. Çok teşekkür ederim.
Bu olmasaydı devam ederdim muhtemelen, bilmiyorum. Yani en azından bir süre daha devam ederdim.
Ama bence doğru bir karar olmuş ki buralara geldiniz.
Bilmiyorum.
Kariyerinize Toyo Matbaa Mürekkepleri Sanayi ve Ticaret A Ş'de C E O olarak devam ediyorsunuz. Sizce iyi bir C E O'da olması gereken en önemli özellik nedir?
Şöyle, bu işin temeli, hani kapının önünü süpürürken, yani bugüne odaklanırken bir miktarını da yarın için ayırabilmek. Çünkü bugün evet yaşamanız için must ama yarın karşınıza gelecek şeyler de yarın varlığınızı tehdit edecek konular. Dolayısıyla aslında geleceğe odaklanabilmek bir tanesi, şirketin gidebileceği güzergahı, vizyonu seçebilmek ya da ona ekiple beraber karar verip doğru yönlendirebilmek en temel şey. E bir de dinleyebilme becerisi belki. Çünkü o kadar karmaşık bir çağdayız ki bir kişinin analiz edebileceği çok fazlası bir veriye maruzuz, çok fazlası bir datayla uğraşmamız gerekiyor. Çok fazla informasyonu eleyip doğrusuna ulaşmamız gerekiyor. Dolayısıyla bütün ekibin fikirlerini dinleyebilmek ve buradan aslında doğru sonuçları çıkarabilmek gerekiyor. Bunlar herhalde.
İnşaat, otomobil, otomotiv, elektronik ve eğitim gibi birçok sektörde çalışmış olduğunuzu görüyoruz. Bir alana odaklanmak yerine yelpazeyi bu denli genişletmenin size nasıl deneyimleri oldu?
Her şey gibi bunun da hem artıları var hem eksileri var. Artısı nedir? Çok geniş alanları görüp çok geniş bir perspektifi tanıma imkanı sunar. Eksisi nedir? Her başladığınız yerde tekrar sıfırdan başlarsınız. Çünkü ne endüstriyi bilirsiniz, ne müşteri tarafını bilirsiniz, ne tedarikçi tarafını bilirsiniz. E, dolayısıyla her şey sıfırdan bir daha başlamayı gerektirir. Zor bir yol. Ama dediğim gibi geniş bir perspektif kazandırabiliyor.
Çok teşekkür ederim. Bizim de endüstri mühendisi olarak çok fazla çalışabileceğimiz alan var ve benim istediğim de birçok alanı deneyimlemek ve o yüzden en iyisini, kendime en uygun olanı seçmek aslında.
Doğru. Yani o aslında en doğrusu. Çünkü demin arkadaşlarımla konuşurken onu anlattım. Late bloomers diye bir şey var. Yani altmış yaşında kadın emekli olduktan sonra diyor ki var resim yapayım diyor.
Evet.
yetmiş yaşına geldiğinde bir bakıyorlar ki büyük ressam olmuş. E bunu yirmi yaşında hayata ressam olarak başlasaydı ne olurdu sorusu. Dolayısıyla insan yolunu bulabilmek için aslında yol üstünde bir sürü şeyleri deniyor olmak, en azından görüyor olmak, deneyimliyor olmak lazım. Bu olmadığında da yanlış bir yolda, hani şu anın en meşhur şeyi rögar e, kapağına, ızgarasına tabakları koymuşlar. Çok uyumlu duruyor. Hani bir yere uyum sağlamanız doğru yerde olduğunuzu göstermez diyor. Dolayısıyla doğru yeri bulabilmek için biraz yelpazeyi geniş tutabilmek gerekiyor belki.
Samimi cevabınız için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür
Bir sonraki soruma devam ediyorum. Araştırmalarımıza göre Kalder, TÜSAİD gibi çok sayıda sektör ve sanayi derneklerinde rol almaktasınız. Bu kadar başarılı ve yoğun iş hayatınızın yanında bu derneklere nasıl vakit ayırıyorsunuz? Zamanı yönetmek konusunda bize verebileceğiniz tavsiyeler var mı acaba?
Hmm, zaman, zaman yönetilebilir bir şey değil. Yani zaman yönetimi eğitimlerinde en sevmediğim şey ismidir.
Zaman yönetilebilir bir şey değildir ama verimli kullanılabilir bir şeydir. Doğru noktaya kanalize. Yani bir kitabın ön sözünü okuduğunuzda bu kitabı okumamaya karar verirseniz beş yüz sayfa okumaktan tasarruf edersiniz. Büyük bir zaman kazanırsınız. Okumayın demiyorum. O kitabı okumayın bunun yerine. Çünkü hani iktisat bilimi der ki sınırsız istekleri sınırlı kaynaklarla karşılayabilmenin adı iktisat, ekonomi. Zaman da sınırlı bir kaynak. Dolayısıyla onu en doğru yerde kullanmak lazım. Sivil toplum kuruluşları ben şöyle önemsiyorum. Ben siyaset tarafında bulunmadım. Topluma bir şey katabilmenin yolu benim açımdan sivil toplum kuruluşları da toplumun ihtiyaçlarına dönük faaliyetlerde bulunuyor. O yüzden onlara ayırdığım zaman bir külfet gibi değil, bir sorumluluk gibi hissediyorum açıkçası. Yani istekle de oluyor. Ayırabiliyorsunuz.
Çok teşekkürler. Peki üniversite hayatımızda akademik ve kişisel gelişimimiz için bize neler tavsiye edebilirsiniz?
Sunumda da bahsettim. Ben makine mühendisiyim.
Hı hı.
Yani okuduğum derste işte statik, dinamik, mukavemet, ısı transferi, akışkanlar transferi, akışkanlar dersi. E bunların hiçbiri şu anki hayatımın temeli değil. Bunların hiçbiriyle bu işi yapmıyorum ama orada öğrendiğim bir şey var. En azından okulun bana öğrettiği, bizde çok bilindik bir laftır. Öğrenmeyi öğrendik orada. Dolayısıyla hiç bilmediğim bir konuyu da araştırabilmeyi öğrendim. Zaten o yetkinlikle önce tabii ki ilk işinizi okulunuzda ve mesleğinizde alıyorsunuz. Sonra o tecrübeyle bir yerlere gidiyorsunuz ama yol üstünde kendinizi buna göre geliştiremediğiniz zaman bir sonra, yani üretim mühendisi olan Yakup'la bu Yakup'un arasındaki yetkinlik setlerini ekleyemezseniz bu işi yapamazsınız veya bir sonraki işe hazır olamazsınız. Seni buraya getiren sen yarına götürmez aslında. O yüzden o şeye hazırlıklı olmak lazım. Bunun da temeli öğrenmekten vazgeçmemek, meraklı olmak ve her şeyi given kabul etmeyip, yani bazı şeyleri de sorgulayıp neden? Yani evet bu üç. Neden üç? Niye dört değil? Niye iki değil? Sorgulama, yani biraz sorgulayıcı olmak, öğrenmeye meraklı olmak, gelişmeye açık olmak. Zaten o bittiğinde mümkünse kenara çekilip emekliye geçmek gerekiyor.
Çok teşekkürler. Ben de tavsiyelerinizi uygulamaya çalışacağım. Son sorumuzda biraz zirvemizin temasıyla alakalı olsun dedik. Sizin en büyük hayaliniz nedir?
Aa, bunu zaman zaman yapıyorum. Bunu çok geç öğrendim. En son yaptığımda en uç hayal olarak koyduğum işte elli milyon dolarlık bir şirketin alım satımında başarılı olmuş. Amsterdam'daki evinde kutlayan, viskisini yudumlayan bir adam geliyor gözümün önüne. Mesela şu anki uzak hayalim ya da altmış beş yaş hayalim o gibi görünüyor. En son düşündüğümde o gelmişti.
Umarım siz de hepimiz hayallerimizi gerçekleştirebiliriz.
İnşallah.
Sorularımız bu kadar. Çok teşekkür ederiz Yakup Bey.
Ben teşekkür ederim. Ne kadar sorular hazırlamışsınız.
Sağ olun.